Merhaba sevgili dostlarım, merhaba İncegöl izleyicileri. Yeni bir açıklama geldi Cumhurbaşkanımızdan. Ee, bu açıklamaya göre arkadaşlar hafta içi her gün sokağa çıkma kısıtlaması geldi. Peki bu hafta içi her gün sokağa çıkma kısıtlaması nasıl olacak? Hemen öncelikle onu size aktarayım dostlarım. Hafta içi her gün gece saat yirmi bir ile sabah saat beş arasında sokağa çıkma kısıtlaması olacak dostlarım. Yani gece saat dokuzdan sabah saat beşe kadar evlerimizde kalacağız dostlar. Bu hafta içi her gün devam edecek. Hafta sonu için de bir açıklama var dostlarım. Cuma günü gece saat yirmi birden pazartesi saat beşe kadar tamamıyla sokağa çıkma kısıtlaması gelmiş durumda. Bu uygulamalar ne zaman başlayacak arkadaşlar? Hemen yarın bir Aralık iki bin yirmi tarihiyle salı gününden itibaren, salı günü gece saat yirmi birden itibaren başlayacak ve bu şekilde devam edecek. Ee, çocuklar yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü için diğer kısıtlamalar hala devam ediyor. Revize olabilir, takipteyiz. Eğer bir bilgi olursa sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Tekrar üzerinden geçmek istiyorum. bir Aralık iki bin yirmi Salı günü saat yirmi birden başlamak şartıyla hafta içi her gün sabah saat beşe kadar kısıtlama var. Hafta sonu Cuma günü saat yirmi bir, yani gece saat dokuzdan başlayıp pazartesi sabah saat beşe kadar sokağa çıkma kısıtlaması gelmiş durumda dostlarım. Lütfen dikkat edin. Ben de maskeli olarak yakalandım. Hemen bu videoyu çekmek için de maskemi bile çıkarma imkanım olmadı. Gördüğünüz gibi çift maske kullanıyorum. Siz de dikkat edin arkadaşlar. Lütfen maskenize, mesafenize dikkat edin. Dışarıda yemek yemeyi verin arkadaşlar. Bir süre bu durumlardan kurtuluncaya kadar arkadaşlar daha sık önlemler alınmaması için lütfen sizler de dikkat edin. Tekrar bir gelişme olursa sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hoşça kalın dostlarım.